Yine çok sevdiğim Aladağlar'dayım. Yine tek başımayım. Bugün sağlıklı olan herkesin çok rahat yapabileceği bir faaliyeti gerçekleştirmeye çalışacağım. Aladağlar'ın belki de tırmanılması en rahat zirvelerinden biri Kaletepe zirvesi. Kaletepe zirvesine klasik rotasından bir çıkış gerçekleştirmeye çalışacağım. Kaletepe'ye ulaşabilmek için önce Martı Deresi köyüne gelmek gerekiyor. Martı Deresi köyünden kiralayacağınız bir araçla ya da kendi aracınızla Sarı Mehmetlere geliyorsunuz stabilize bir yoldan. Gayet güzel bir yoldur. Hiç problem çıkarmazsa özellikle yaz aylarında. Sarı Mehmetlere vardıktan sonra sizi Kaletepe zirvesine kadar iki saatlik bir yürüyüş bekliyor. Önce ormanlık bir alandan geçmeniz gerekiyor. Emli Ormanı'nı tepeden bitirmeniz gerekiyor. Sonrasında rahat bir boyun tırmanışıyla e, Kaletepe'nin sırtına ulaşacaksınız. Sonrasında da zirveye yirmi dakikalık bir yolunuz kalıyor. Dağcılığa yeni başladınız. E, bugüne kadar hiçbir zirve yapmadınız. Aladağlara geldiniz. Belki ufak bir eğitim aldınız. Böyle bir durum varsa eğer e, Aladağlar'dan zirve yapmadan gitmek de istemiyorsanız Kaletepe sizin için ideal bir zirve. Kaletepe'ye tırmanmak için dağcı olmaya da gerek yok aslında. E, sağlıklı biriyseniz, e, düzenli spor yapıyorsanız, e, yüksekte bir probleminiz yoksa, yüksek dediğimde sadece iki bin metrelik bir irtifa, e, burayı kolaylıkla yürüyebilirsiniz.
Emli Ormanı'ndan Kaletepe'ye doğru yükseliyorum. Çok keyifli bir çıkış olduğunu söyleyebilirim. Emli Ormanı zaten her haliyle güzel. Burayı hızlı geçmenizin hiçbir anlamı yok bence. Son derece yavaş ilerleyebilirsiniz. Uzun fotoğraf molaları verebilirsiniz. Zaten zirveye kadar sadece iki saatlik bir yolumuz var. Ee, gece çok e, karanlığa kalmadıysanız, e, saatler ilerlemediyse buranın tadını çıkarmanızı tavsiye ederim. Orman yolundaki bu patika bizi Cıngıllı Beşik ve Kaletepe arasındaki rotaya kadar götürecek. Evet, Emli Ormanı'nı bitirdim. Ee, Kaletepe'ye doğru olan kısmını. Şu an boyuna bayağı bir yaklaştım. iki üç dakikam var oraya ulaşmak için.
Boyun bölgesine ulaştım. Emli Ormanı'nı bitirdim. Daha sonrasında e, bir patika bulup bu patikada patika beni buraya kadar getirdi zaten. Şu anda karşımda e, Kaletepe'nin son etabı var. Bu etabı da yirmi dakikada tamamlamayı planlıyorum. Elimi kayaya bile değmeyeceğim büyük ihtimalle. Kolay bir tırmanış olacak. Hava da çok güzel. Şu ana kadar her şey yolunda gitti. Boyun kısmına ulaştım. Hemen diğer tarafta Alaca rotası ve Mangırcı Vadisi var. Kaletepe zirvesinden Mangırcı Vadisi'ne inmek istiyorsanız önce ana kütleye inip boyuna ulaşıp buradan Mangırcı Vadisi'ne inmelisiniz. Yoksa zirveden inmeye kalkarsanız çok dik bir kaya etabı size karşılar. Ee, çok fazla zorlanabilirsiniz. Hiç tavsiye etmiyorum. Şu an Kaletepe'nin zirvesindeyim. Ee, yükseklik iki bin metre. Söylediğim gibi kolay bir tırmanış oldu. Normalde bir buçuk ila iki saat arası sürecek bir tırmanış bu. Tabii ben aralarda çekim yaptığım için benim tırmanışım üç saat sürdü. Kaletepe, Aladağlar'da yapılacak en kolay zirvelerden biri. Bunu başından beri tekrar ediyorum. Ancak e, tabii bir dağın zorluğunu belirleyen tamamen koşullardır. E, hava koşullarıdır, e, zorluklardır. Kış koşullarındaysa yani en e, kolay yere bile ulaşmanız imkansız olabilir. Ya bırakın Kaletepe'ye çıkmayı, Sarı Mehmetlere bile ulaşmak bazen e, kış mevsiminde Aladağlar'da son derece zor. Bu yüzden ne kadar kolay olursa olsun e, önceden mutlaka hazırlığınızı yapın. E, hava koşullarını çok iyi analiz edin. Ona göre dağa tırmanın. Dağcılar genelde Kaletepe'ye çıkmayı pek tercih etmezler. Duvar tırmanışı söz konusu değilse. Genellikle e, antrenman dahi olsa daha zor, daha uzun zirveleri tercih ederler. Ancak e, daha önce de söylediğim gibi eğer daha önce hiç zirve yapmamışsanız, deneyiminiz pek fazla yoksa ve yanınızda da rotayı bilen biri varsa buraya rahatlıkla çıkabilirsiniz. Aladağlar'da bir zirveniz olur. Zirveye çıkmanın ne demek olduğunu burada tadabilirsiniz.